Bir kanıt yaratırsınız. Bunun kuvvetli bir medya kampanyasıyla kahvedeki yurttaşa "Aa öyleymiş abi, bak televizyon söyledi" dedirtirsiniz ve insanlar inanmaya başlarlar. Sanırım önümüzde böylesine bir işte çok kullanılmış deyimle bir psikolojik harekat yaşayacağız. Ama öyle sanıyorum ki bu kadar gecikmeden sonra ortaya atılanların pek inandırıcılığı olmayacak. Birkaç ay öncesinden beri bunun ipuçları vardı. Bugün bu ipuçları daha da ete kemiğe bürünüyor, somutlanıyor. Yani yazıktır, günahtır demek geliyor içimden. Gerçekten Türkiye'de demokrasiye kasteden çevrelerle sadece kendi iktidarını biraz daha sürdürebilmek için, pekiştirmek için işbirliğine gitmek, bu kadar ilkesiz, bu kadar demokrasiyle taban tabana zıt bir çizgiye savrulmak bir siyasi partiye onur getirmeyecektir, bir siyasi lidere hiç getirmeyecektir.